Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş Y K S'ye hazırlanan on birinci sınıf öğrencileriyle T Y T'yi bitirmek için yeni bir programa başlıyoruz. Bu programın amacı sevgili arkadaşlar, Haziran ayına kadar en geç T Y T konularımızın üzerinden bir kere geçmiş olmak. Yani T Y T'yi bitirmek derken tabii ki Haziran ayından sonra da sınava kadar bir yıl boyunca T Y T ile ilgili çok farklı antrenmanlar, çalışmalar yaparız. Ancak konuların üzerinden bir kere geçmiş olmanın verdiği rahatlık gerçekten sizi A Y T'de ivmeli bir çalışmaya yönlendirecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Ve unutmayın ki bir öğrencinin başarısı kendi masasında geçirdiği süreyle paralel olarak artar sevgili arkadaşlar. Yani işte okul dershane hengamesinde bu konuları çalışabilmek ne kadar zordur. Bu sene sınava girecek arkadaşlarınıza bunu sorabilirsiniz. Eğer bu programı takip ederseniz dershaneye ihtiyacınız olmadan birkaç kaynak dışında gerçekten hani, e, istediğiniz kaynakta çalışarak, istediğiniz hocayı dinleyerek ama planlı programlı bir şekilde Haziran ayına kadar bu T Y T konularının üzerinden bir kere geçmiş olacaksınız. Tabii bu arada on birinci sınıf derslerini de ihmal etmeden. Bu program önümüzdeki hafta pazartesi günü başlayacak. Yani bir Şubat'ta yayınlıyorum ben bu videoyu. beş Şubat'ta okullar açıldığında pazartesi gününden itibaren hem kendi derslerinize, on birinci sınıf derslerinize çalışıp hem T Y T'yi beraber götürmek istiyorsanız eğer lütfen bu programa katılın. Bu programda sevgili arkadaşlar sizi, e, hafta sonu ağırlıklı bir çalışmaya yönlendireceğiz. Unutmayın ki Y K S hazırlığı hiyerarşik ve stratejik bir çalışma gerektirir. Yani bir şeyleri önce yapmak zorundasınız, bir şeyleri sonra yapmak zorundasınız. Her şeyi aynı anda götürmeye çalışırsanız birçok şey yapmaya çalışırken hiçbir şey yapamayan öğrenciler olabilirsiniz. O yüzden de planlı programlı çalışmanın ne kadar önemli olduğunu zaten okulunuzda öğretmenler size yıllardır söylüyorlar. İşte bu planlı ve programlı çalışmayı bekosistemde bizimle beraber yürütmek istiyorsanız lütfen bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıklayarak bir Striker iki bin yirmi beş paketi alın. Ancak bu paketi alacak arkadaşlardan küçük bir isteğimiz var. O da şudur. Eğer on beş yirmi arasında bir T Y T matematik netiniz varsa lütfen bu paketi alın. Yoksa bu paketi almayın, oturun T Y T matematik çalışın. Çünkü matematik haricindeki tüm dersleri az zamanda çok çalışarak halledebilirsiniz. Ama matematiği zamana yayarak sayısal işlem yeteneğinizi, sayısal çözümleme becerinizi geliştirmeniz gerekmektedir. Soru kültürünüzü geliştirmeniz gerekmektedir. Bu da takdir edersiniz ki kısa sürede olmaz. O yüzden on beş yirmi civarında matematik yapıyorsanız Haziran ayında otuz artılı T Y T matematik netlerini görebilecek bir çalışmaya hazırsanız Bunun için bizimle birlikte yürümek istiyorsanız lütfen dediğim gibi bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıklayarak bir Striker iki bin yirmi beş paketi alın ve bizimle ilerleyin. Eğer Haziran ayında otuz artılı matematik netlerini yapabiliyorsanız bana inanın üst düzey bir derece size uzaktan gülümsüyordur. Ve yapmanız gereken tek şey ondan sonraki süreçte A Y T çalışmak ve T Y T antrenmanı yapmak ve o hedefe ulaşmak olacaktır. Dediğim gibi bunun için dershaneye ihtiyacınız yok. Yani özel bir kaynağa ihtiyacınız yok. Özel bir hocaya ihtiyacınız yok. Bir öğrencinin, tekrar ediyorum, başarısını kendi masasında geçirdiği süre belirler. Ne kadar çok kendiniz çalışıp bir şeyleri halledebilirseniz o kadar iyi bir derece alacaksınız. Hani bunu size garip gelebilir ama bir düşünün, okulda, dershanede ya da özel ders aldığınız hocalardan dinlediğiniz şeyleri oturup kendiniz çalışmadan bunlar belleğinize yerleşmeyebilir. O yüzden kendi masamıza ayıracağımız zaman en önemli zamandır. Bunun için bir program yapacağız. Yani kendi başımıza çalışarak bu işi nasıl halledeceğimizi, hangi materyalleri ne zaman kullanacağımızı, bunların hepsini size bu programda anlatacağım. Hepinizi Striker iki bin yirmi beş paketi alarak bu programa katılmaya davet ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.